Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Beyler, ben Levent Boztepe. Beyler, Fatih Alboya dostumun yanına geldim arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diye.
Ne diyeyim?
<laughs> Hoş geldiniz diye. <laughs> Geldiniz derken şeyi de kattın herhalde.
He, bir arkadaşım var onun için.
Evet arkadaşlar, kuşlara bakın. Beyler. Muazzam kuşlar. Fatih daha o bedekleri bir getir sana zahmet.
Tüyde.
Tek tek çıkart atalım buraya.
Tüyde kuşlar Levent abi zaten.
Olsun kardeşim, olsun. Beyler kuşlara bakın. Baba bu, yavru bu, yavru vallahi makine gibi. Tavanlara vuruyor kendini. Beyler kuşlar akşam yayına çıkacak. At abi. Aha tam da yavrunun üstüne çıktı. Getir abi kuşları. Arkadaşlar kuşlara bakın beyler. Bu kuşlar bu akşam yayında olacak inşallah. Cambırt. Gül gül. Evet dostlar, Fatih Dursun da yanımızda. Ağzını yüzünü kapattı. Evet, yavruya bakın arkadaşlar. Yavru başlamış. Tam da gitti silahın tarafında.
Tüyde abi.
Getir onu da getir. Alın uçurun arkadaşlar.
Kuşların çoğu tüyde ya.
Çok güzel kuşlar. Bu dişi mi ya? Erkek değil mi? Erkek.
Erkek abi.
Erkek. Evet, bu kuşlar akşam yayında olacak arkadaşlar.
Bu da abi bir tane kaldı. Üç tane getirmiştik. Feleksizler diye tabir edilen kuşlardan. Biz orada kendi gözümüzle izledik. Kırıkkale Yahşiyan'da. Üç tane aldık. Son bir tane kaldı, onu da veriyorum. İki tanesini burada bastıramadık. Getireli de 5-6 sene oldu. Daha fazlası var hatta. Tek bu dişi kaldı. O da erkek gibidir zaten. Alanda ayrını görsün.
Meşhur prensizlerden.
Tüylü abi hayvanlar. O da sök. Normalde değil.
Abi tüy mevsimi normal. Arkadaşlar kuşlara bakın. Gerçekten muazzam kuşlar beyler. Muazzam kuşlar. Şunu bir kaldırsak mı acaba?
Bu da sök.
Çok güzel dişi. Çok güzel dişi.
Bu da tüyde köye girmiş.
O gitti. Sen şu sabuni bir kaldır bakayım ya.
Ensesine kadar.
Sabuni oynuyor mu? Şu dipteki sabuni var ya. Heh. Maşallah maşallah. Lan! Tamam kaldırmadı.
Gümüş de bu.
O kuş kendiniz.
Şu bu iyi sökük abi de kanadını ağrıtmış ya. Ya gerçekten iyi sökük.
O bence yumurta felci olmuştur o.
Tavanlar inmez ya. Hatta yanında da markam vardır bunun. Baksana kanadını çırpamıyor hayvan ya.
Aynen.
Bu da sığmaz buraya ha. Levent abi o diş.
Aynen. Burası değil mi?
Evet abi.
Evet arkadaşlar, bu kuşların hepsini aldık. Allah nasip ederse akşam hepsi yayında olacak. Bu kremli sökük mü acaba? Bak.
Krem sökük abi ama içeride vurur mu bilmiyorum. Dur bakayım.
Ya içeri vurmasına gerek yok.
Vurur normalde de.
Vurur vurur. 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 Evet arkadaşlar, kuşlar burada.
Bu zaten jilet diş. Bunu kümes dışarı dahi görmedi bu. Kendim ayırdıydım. Erkek çok Levent abi.
Aynen.
Erkek ağırlıklı veriyorum sana çünkü gerçekten aynı kuşların erkeklerinden de içeride var. Şu miski de sökük ama vurmaz herhalde. Çok yattı kuşlar ya. Yani
Beyler içeriye bir bak.
tüylü abi hayvan.
Evet arkadaşlar, aynı kuşların kardeşleri de burada. Aynı kuşların kardeşleri de burada. Beyler arkadaşımız yıllardır çocukluğundan beri kuş besler.
O öte mavilerin mesela bak burada 3 tane daha kardeşi var. 2 tane daha kardeşi var.
Hepsi erkek mi onlardı?
Bunlar da erkek abi.
Yavru da versin ya.
Bak. Bu da erkek. Erkek ağırlıklı olduğu için onlardan veriyorum sana. Erkek veriyorum yani.
Evet arkadaşlar, kuşlara bakın. Lan göstermen gerekiyor kardeşim. Biz sana inanıyoruz, güveniyoruz yani.
Hayvanlar zaten baksana hayvanlar hep acayip kirli ya.
Evet beyler, akşam bunlar yayın olacak. Akşam saat 10'da yayında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.